Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Lucifer serisinin altıncı bölümüyle karşınızdayım. Agalar, video geçmeden önce de bir like atarsanız çok sevinirim. Şimdiden like atan herkese çok teşekkür ediyorum ve sizi Lucifer serisinin altıncı bölümüyle baş başa bırakıyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Agalar, bu hesabın eksiklerinden iç tem olarak bir bilezik, bir kolyemiz kaldı artık. Bilezik piyasada yoktu. Bir anda üç dört tane varken hepsi kaybolmuştu. Şöyle bir tane bilezik buldum. on yarı on beş büyü elli S T R bir gümüş bilezik. Buradan ekstra bin iki yüzde H P alacağız. Düşük levelde delicilisini almamın bir olayı yok ki zaten delicilisi yok bunun ekstra. Böyle on yarı on beş büyü on delici bir tane bulsam alabilirdim ama şu anda bu bayağı uygun geldi. elli S T R'si var, elli won. Bence bayağı uygun. Abi bunu alıyorum. Bu bizim işimizi bayağı görür. Artık iç temlerden bir tek kolye kalmış oluyor. Kolyeyi de bir şekilde çözeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bir şekilde çözeceğiz. Agalar, Nesne Market'e sörf tahtası geliyormuş. Şimdi fark ettim. Sörf tahtası alacağım. altı yüz elli hep ver direkt. Alamadık. Niye alamadık? Ver ya ver. En fazla düşen yüz hep falan. Şimdi bu Game Force sağ solu belli olmuyor. Heh, böyle bir şey yaşanabilir diye. <laughs> Bak tam olarak böyle bir şey yaşanabilir diye almak istedim ve iyi ki de almışım. Sörf tahtamızı da bilelim. Bunun üstünden bilmeyenler için skill de atılıyor. Düşük levelde H P sıkıntısı yaşayacağımız için buradan ekstra bin beş yüz de H P alacağız. Ki bu hesabın levelini kastığımızda atı da yirmi birlerim. Oradan da ekstra statü alacağız. Çok iyi olacak bizim için. Güzel oldu abi. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada yayı altı yediye atmıştım. Happy Hour vardı. iki üç kod falan çektim. Orada da değişik şeyler yaşadık. Onu anlatacağım sonra. yirmi beş tane altı yedimiz var. Buna yarı istiyorum abi. altı yedisine bir yarı, üç yarı, beş yarı, on yarı fark etmez. Yarı istiyorum. Şöyle değiştirmeye başlıyorum. İnşallah gelir. Şimdi bunu getirmesi de öyle çok kolay bir şey değil. Zehirleme, şimşek atma. Şurada tak böyle bir yarı koysa oranı gram umurumda olmadan emdirme. Ejderha dönüşü soğutma süresi çok güzel. iki saniye toprağın gücü. Ya elli S T R falan gelse bilmiyorum. Belki onda da kalabilirim. Değişebilirim. Bir metin geçtik. otuz büyü S T R. Yırtma, çöp, böcek. dört saniye ateşin gücünü al. beş şeytan. Ulan on beş şeytan geldi sandım dedim. Ne yapıyorsun? <laughs> Ya hay şu ağzıma ya. Ulan bu kadar olmaz. Hay şu ağzıma ya. Abi on beş şeytan dedim. on beş şeytanı direkt verdi ya. Vallahi bu kadar da olmaz. on yeri on yeri şaka yap. on yeri geldi sandım. Desem yemiyor değil mi şimdi? Zodiac, hayvan ork, Zodiac, şeytan bir. Ne şeytanmış arkadaş? Ölümsüz on beş, Zodiac, kamuflaj ve iki metin. Maalesef yemiyor. Şu an kullanabileceğimiz bir şey gelmedi. Buna bir ara altı yedisine devam edeceğiz. Daha kliyente çevireceğiz bunu beyler. Daha işi var. Ama bu bölüm değişebiliriz yine, bilmiyorum. Agalar, önceki bölümde ruh vuruşu misillemesi açacaktık ama bunu bulamamıştık. Piyasada hiç yoktu. Ben biraz bir topladım. iki üç günde anca bu kadar toplayabildim. Bir seksen doksan tane topladık yine de. Ama hala geçmeyebilir. Çünkü bunu daha yirmi bire götürmesi çok sıkıntı. Ondan sonra münzeviyle garanti geçiyor da oraya kadar sıkıntı. yirmide mi fulleniyordu? yirmi birde artık hatırlamıyorum. Şuradan ruh vuruşu misillemesi açacağım. Evet dedim. Bana beleşten de bir tane verdi. Şimdi bunlar münzeviyle garanti geçmediği için ben bunları kötü ruhla okuyacağım. Çünkü münzevi de pahalı. Da ananı satayım X P yok. Dur, vadeye gitmemiz lazım. Abi şu an bu arada Şu orklara kaç vuruyoruz biz? Lan sersem yedik direkt. dokuz yüz otuz dokuz yüz kırk falan iyi vuruyoruz ha. Yüzük de yok. Burada biraz bir X P kasayım ben hemen. Zaten öyle çok sıkıntı çıkarmaz. Hemen X P dolar diye düşünüyorum ki altı olmuş bile. Burada adamlar var, dur. Şurada metin var. İlk gölge metnimi kesiyorum abi. Gölge met level atlamayalım yalnız. X P biraz dolduğunda bırakacağım. Bu level verebilir. yirmi iki level olmayalım yalandan. Bir de yüzüksüz çok yavaş vuruyoruz ya. Burada yeşil pot var mı? Bas şunu. Güç iksiri basayım. Bir tane marka basayım. Bir K bir K güzel vuruyoruz. Güzel vuruyoruz. Adam alanı çok bile. Ya herhalde level atlatmaz ya bize burası. Ben kesiyorum bu metni. Eskilere döndüm. Eskiden madene metin keserdim ya. Hocam level atlamayız değil mi? Yapma. Tamam. Daha iki kutu anca doldu. Ne B K attım bari? Şimşek atma. At yere gitsin. Oğlum vadi niye bu kadar kalabalık? Her yer full. Ben böyle olacağım. Şuna bak, slot yok vadi. Acaba hileci mi var burada? Yo, herkes de otoda. Adam dümdüz farm atıyor burada. Helal olsun. C H atayım. Reis uğraşıyor. Emekçi bak. Grup topluyordu orada. Neyse X P fullledim. doksan üçe kadar geldi. Abi şöyle okuyalım. İnşallah çok seri bir şekilde burası master olur. Master'dan sonrası çok kolay. Da pek olacak gibi durmuyor. Daha önce sekiz oldu. Ustam geç. Yine X P bitti. Beyler ben mi malım? Ben mi malım? Ya yan çar suraları açıyordum. Astraber geliyor Neste Market'e. Çar level atladı. Ya of. Oh my müzayede ya. Neyse Asabel'i alsak bari. üç çardan alacağım. Bunu iki suradan bir de bu çardan da alacağım. Bu çarda çok fantastik fikirlerim var. Neyse yirmi iki olsun. Yapacak bir şey yok. Altı kolye takarız beyler, öyle düşünelim. De altı kolye de yok piyasada. Öyle bir sıkıntımız da var da. Hani bakmadık sanmayın. Buna da bakıldı. Ben bütün kolyeleri, bütün piyasalara bakıyorum. iki dakikası kaldı, bari bunu alsak. Bu gitsin, ben ondan sonra kasacağım ya çarı. Bu yirmi üç yirmi dörde kadar gider yoksa. Neyse son on saniye kaldı. İnşallah Astrabel'i görebilirsek, ekranımıza düşerse, maden kazan kadın sura gelmezse alacağım. üç hesaptan birden deniyorum şu anda. Şu an sizde savaşçı var. sıfır saniye diyor. Hocam düş. Bir tane suraya düştü. Direkt tıkladım. üç K E P geldi. Birinden aldık. İkisine düşmedi. Düş artık. Aha buna da düştü. Buna da aldım. Diğer suraya da düştü. Diğerine de tıkladım. Diğer, aa diğerini almadı, dur. Bunu aldı. Diğerine de ver. Siz görmüyorsunuz ama üçüne de aldım. Şimdi neden bunu? Ya kardeşim enayi misin? Niye direkt alıyorsun diyebilirsiniz. Beklerken yaşandı bu olay. Alınmıyor. Bazen olmuyor. Hatta şöyle göstereyim. Yani hesaptan gördüm. üç barı gitti bile. Zaten düşse düşse en fazla iki bin sekiz yüz elliye falan düşer. Ben işimi riske atmadım. Astrabel'le de değişik fantastik fikirlerim var dediğim gibi. Onları da şey yapacağız. Bir tur daha X P doldurdum. Abi şöyle okuyorum full. Bir master olsam mı be? Bizim elimizdeki B K'larla biz bunu <laughs> master yapamayacağız gibi. Size söyleyeyim. Suikast misillemesi mi? Bunlar ne alakalı lan? Ben bir ara acaba envanteri doldurdum da bunları atmayı mı unuttum? Öyle bir şey olmuş olabilir. on beş. Evet bu kadar. on beş. Sadece on beşte kaldı. Bir daha X P lazım. X P ne sıkıntıymış ya. Beyler round üç, round üç. Elimizdeki B K'larla master olacak inşallah. Oh hiç geçmiyor. Hiç geçmiyor. Olmayacak. on yedi, on sekiz master. Tam oldu. Şimdi bundan sonrası garanti geçiyor. Öyle bir şansımız var ama şu an elimde kaç B K kaldı? on üç tane burada var. Bu kadar. kırk iki tane daha B K toplamam lazım. Nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Çözeceğiz bir şekilde.
Abi çok uzun uğraşlar sonucunda elli beşten fazla ruh vuruşu misillemesi topladım. elli altı tane olması lazım. Bunları okuyacağım ama tek tek dikkatli dikkatli <laughs> okuyacağım çünkü piyasada yok. Bak en son üç dört tane kaldı, gittim meley sandığı açtım. Ve meley sandıkları sunucuda yirmi yedi buçuk M. Tahmin edersiniz ki zarara girdim ama yapacak bir şey yok. O bir iki tane B K için beklemek istemedim. Bu bölümde açalım yani bu skill'leri. Ama işte bizim statü mıtatı yine bir şeyler olacak. Bu X P X P yetmiyor. Beyler ben bunları fullleyeyim. Son bir tane B K kaldığında gelirim ya. Son beş B K kaldı. Şöyle dört, üç, iki, bir ve artık misillememiz G bir. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bundan sonraki kısımda şu ruh taşı artıyla bunu okuyacağız. Bu kadar. Bolca zenim var. Ruh taşı artım var. Kötü ruh saçma bir şekilde bitti. Biraz kötü ruh almam lazım. Münzevimiz var. Güçlendirmeyi de P'leyebiliriz. Ben şimdi çok seri bir şekilde bunları da okuyayım. G onda tekrardan geliyorum. Ben biraz kendimi kaptırmışım. P oldu. G onda açmadım. G onda da bayağı uğraştırdı zaten. Abi şu anda yüzde otuz bize ruh vuruşuna karşı savunma veriyor. Aslında olayımız bu değil. Olayımız güçlendirmeyi açmak. Güçlendirmeyi açmak için de bu yoldan geçmemiz gerekiyordu. Yapacak bir şey yok. Ruh vuruşu güçlendirme de pazarda var. Oh en güzeli. Ama yetmeyebilir burası. Burası yine muhtemelen anca yirmi yapmaya, yani Master bir yapmaya yeter. Kitap sandığı güçlendirme var mı? Neyse bunlardan biraz var. Bunlardan artık açarım falan bir şeyler yapacağız. Beyler burada bayağı bir uğraşacağım. Ben gideyim bunu bir G bire kadar getireyim. G birde görüşürüz. Agalar çok uzun uğraş sonucunda skill'i perfect yaptım direkt. Bakın abartmıyorum. Şu an saat sabahın beşi ve kötü ruhları toplamak, şu B K'ları ayırmak o kadar azaltıyor ki ruh B K. En az sekiz yüz tane falan açtım, onları ayıkladım. Bunda master olana kadar bu sefer daha da uğraştırdı. yüz yüz elli tane B K'ydı bak abartmıyorum. yüz elli tane yememiştir de bir yüz taneye yakın yemiştir şimdi. Çok da abartmayalım. İşte kötü ruhlar bulunmuyor, edilmiyor falan. Sabah zaten chatte yazan yok, eden yok. Zar zor uğraştım. üç saatim falan aldı. Anca P yaptık ve buradan ekstra yüzde yirmi ruh vuruşu güçlendirmesi alıyoruz. Başardık. Sonunda oğlum başardı anne. Oğlum da artık ruh vuruşu güçlendirmesi P. Biraz önce kötü ruh bitti, hatta hidra sandığı açıyordum ve çok karlı çıktı. Aşırı karlı çıktı. on beş sandık falan açtım. iki tane büyülü metal çıktı. Bunları da şuradaki stoğuma koyayım. on altı tane metal olmuş. Onları da kullanırız ya. Abi bu hesaba da bir porki veya kan lazım. on tane yavrucuk kutusu var elimde. Çıkmazsa biraz daha alırım. Çoğunlukla çıkıyor. Böyle çok aşırı zorlamıyor bu. Da söylemeyecektim bunu. Allah kahretsin. Şimdi kesin çıkmayacak. Şöyle tak açmaya başlıyorum. Geçit bileti. Kan. <laughs> Ters psikoloji yaptık beyler. Oyunu ters psikoloji yaptık. Tamam hayırlı uğurlu olsun. Devamını açmaya gerek yok çünkü bir tane daha kan çıkarsa ne yapacağım? Satarım ya bunları. İyi, altmış eme yüz yirmi gün gayet karlı. Bu arada müzayedeye biraz indirimden kutsama gelmişti. Biraz da kutsama aldım. yirmi tanecik. Daha doğrusu ben bunu almıştım unuttum. Şu yaya da tekrar bir altı yedi sallayalım. İnşallah bir yarı görürüz. Şeytanla başladık. Şu şeytandan ne istiyor bizden anlamadım. Bu şeytan gelip duruyor. Çöl canavarı, şimşek saldırısı. Birazdan on canavar gelecek ve değişmek zorunda kalıyoruz. Bak hiç şaşmaz. on canavar lazım olmayan bütün senaryolarda o on canavar gelir. iki şeytan, iki metin, yedi şeytan. Hocam bu şeytan ne ya böyle? Allah Allah. Şeytanla Zodiac görüyoruz ha sadece. Bak şeytan, mistik, ork. Hocam şunun bir yarısını ver be. Yarısını ver. Düşük rütbe de düşük rütbe. Bu arada kaskımızda olduğu için düşük rütbede durmayacağım.
Değiştirdim. yedi metin, zehirli bulut, kanama, elli büyü S T R düşük rütbe. Yapma. Yapma bunu, yapma. Geçtim. Mistik, çöl canavarı. Başaramadık abi. Gelmedi. Yapacak bir şey yok. Bu arada hiç S T R falan da görmedik. Gelmiyor. Olmayınca olmuyor. Beyler Anka'yı da bir dönüştürelim. Bunu Kıyanet'e çeviriyorum artık. Garanti geçiyor olması lazım zaten. Şöyle tak çevirdim. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bundan sonrası inanılmaz masraflı. Tanrıların meyveleri iki won. Özütlerin tanesi kırk M. İşte kıyanitler yine aynı şey. Kıyanitler bir tık daha ucuzdu. yirmi beş otuz M herhalde ama yani ucuz dediğim onlar. Yani şu anda şuranın basması demirciyle birlikte bana sadece artı beşi denemesi iki won'a patlıyor. Bunu artı sekize kadar böyle demirciyle full götüreceğim derken artı altıya yakıyoruz. Mükemmel. Artı beş. Böyle artı altı geç ama. Hocam beyler şimdi çok fazla denemeyeceğiz. Malzeme bittikçe alacağız. Kıyanit basmak çok riskli bir iş. Gerçekten çok riskli. sekiz, altı olur musun artık? sekize kadar götürmesi ayrı bir dert. sekizden sonrası metalle falan hallediyoruz. Aha artı altı. Şöyle vurdum artı yedi. Hadi lan artı sekiz gel. Uğraştırma. Ya yapma bunu, yapma bunu. Artı sekiz gel ya. Tekrar artı yedi. Aha yine artı yedi. Hadi oğlum artı sekiz ol ne olur. Artı sekize vurdum. Vallahi geçti. Beyler tamam tamam dur. Metalimiz çok var, çok var. Oğlum malzeme arttı lan. Vallahi malzeme arttı. Basit geçti. Beklemiyordum. Beklemiyordum hocam. Tamam güzel oldu, güzel. Ben biraz malzeme toplayayım. on altı tane sanırsam metalimiz vardı. on altı basımlık malzeme alayım. Zaten malzeme bedava beyler. Ben size söyleyeyim. Bir kan kırmızı inci istiyor. Bir de hakikat ruhu mu istiyor? Öyle bir şey istiyordu. on altı tane aynen metalim varmış. on altı tur üst üste vuruyorum abi. Aldım malzemeleri. Böyle oyun sesini de açtım abi. Oyun sesiyle vuracağım. O tak diye o basma sesini duymak istiyorum. Abi şöyle ilk metali vuruyorum. Artı dokuza tak vurdum. bir de sıfır. on altı denememiz var. Eşek değilse on altı denemede geçirir herhalde. Şöyle ikinciyi yapıştırdım. ikide sıfır. Hocam yapma. Yani buralarda yakabiliriz. İstersen on altıncıda geçir. Burada geçirdikten sonra benim için bir sıkıntı yok. üçte sıfır. Şöyle bir sağ alalım. Bir yerini değiştirelim. Şöyle dördüncüyü vurdum. Dördüncü de yandı. Hadi oğlum geçir artık. Şöyle vuramadım. Vuramadım. Ekran kapandı. Şimdi vurdum. Yine yandı. Üst üste şöyle bir, bir daha tak vurdum. Yine yandı. on tane metalimiz kaldı. altıda sıfır. yedide gelir mi? Cristiano Ronaldo desek. yedide de gelmedi. Abi şöyle duvara doğru çıkarken yine gelmedi. Şöyle bir envanteri bir yerini değiştirelim. Yarısı gitti şu anda metallerin. Geç artık. Şöyle vurdum. Yine yanıyor. Üstüne bir daha vurdum. Yine yanıyor. Ne yapıyorsun hocam? Kendine gel. Vallahi kendine gel. Şu an her basımımız şaka maka beş altı won para demek. Şöyle bir daha vurdum ve artı dokuz geliyor. Artı dokuz geliyor. Abi hayırlı uğurlu olsun. Artı dokuz kıyanit yayımız. Mükemmel oldu. Tabi bunun altı yedisini ayarlamamız lazım daha. Ya element ekler miyim bilmiyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Element gelse gelse bir verecek, iki verecek. Kendi element doncamı yapacağım eyvallah ama onun yapılmasına ve yirmi bir level olmasına daha var. Daha hesapları kasılacak masılacak bilmiyorum. Bunun altı yedisini önce ayarlamamız lazım. Ona göre bakarım. App kaldı mı hiç? Hiç app kalmadı. Nesne'de var mı benim kutsama hiç deneyebilecek? Abi Nesne'de de kutsama yok. Neyse yapacak bir şey yok ama art dokuz oldu. Çok basit geçti. Gerçekten düşündüğümden çok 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 daha basit geçti Kıyanit dokuza. Biz Ankara için ne uğraşmıştık? Şunu da kapat, yandakiler bağırıyor. Ankara için çok uğraşmıştık. Bu yine daha basit geçti. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Abi bu arada posta kutusuna bir arkadaş yansıtma bileti atmış sağ olsun. Şimdi şöyle bir şey var. Bu yansıtma biletinden ziyade biliyorsunuz yeni yayıncı kuralları geldi. Aslında yayıncılar için değil oyuncuları da kapsayan çok fazla şey geldi. Ben Ömer'e on won vermiştim sunucu başında. Ömer bunu ben açık değilim diye postadan atacaktı. Atmamış. Ama ben postayı görünce direkt bunu kabul edecektim normal. Hani Ömer attı diye direkt tak alacaktım bakmadan. Eğer ki ben burayı alsaydım, bu Zeta Fury sağ olsun arkadaş yollamış. Onun için demiyorum, örnek vererek söylüyorum. Zeta Fury bir hileci olsaydı ve ben bunu alsaydım muhtemelen bütün hesaplarım perma ban yiyecekti. Hileciden karşılıksız item alıyorum diye. Şu anda böyle saçma bir kural var. Ben bu yansıtma biletini de alamayacağım maalesef. O yüzden arkadaşın yolladığı boşa gidecek. Şu an böyle saçma bir sistem var. Ben nereden bilebilirim hileci olup olmadığını? Da az kalsın alıyordum. Bak az kalsın alıyordum. İyi ki almadım. Vallahi alsak patlıyorduk. Teşekkür ederim arkadaşı da buradan selam olsun ama böyle saçma bir şeyden gün geçmesin ki Metin ikide ban yemeyesiniz. Az daha gidiyorduk valla. Tabii arkadaş hileci diye demiyorum ya. Hileci olsaydı da falan bir şey olsaydı. Patlama imkanımız vardı. Abi elimde on tane iş şans kutusu ve beş tane altın kahin sandığı var. Şimdi kahin için biz aslında önceki bölüm bir tane kerpeten çıkartmıştık. Ama eğer ki bir kerpeten daha çıkarsa şu anda piyasada istediğim bir safir falan yok. Bunun düşmesi de anladığım kadarıyla uzun sürecek. Full ataklı bir şey takabilirim. Böyle şu anlık bir kusursuz safir tarzı bir şey takabilirim eğer kerpeten çıkarsa. Yoksa bulana kadar mat takacağım muhtemelen. Bilmiyorum, düşüneceğim biraz daha. Bir de bekçi çıkartacağız. Şöyle bir on tane yeşil şansım var. İlk bunları açalım. Sonrasında kahinlerden bir kerpeten zamanı. Tecrübe yüzüğüyle başladık. Hatta burayı da bir tur daha çevireyim. Madalya geçtik. Hızlandırıcı. Hızlandırıcı ver ya ver. Hızlandırıcı işime geliyor. Kullanıyoruz. Ejderha madalyası. Geç bileti. Bekçi. Bekçi. Beyler var ya bu kerpeten imkansız çıkmaz. <laughs> Biz şansımızı burada kullandık. Bu kerpeten imkansız çıkmaz ama açacağım tabii ki de. Şöyle bilgiyi açıyorum. Abi şuradan ver lan bir kerpeten. Şöyle tak açtım. Kişisel premium dükkan bir gün. Var bir hafta ver ya. Bir tane daha açtım. Bilgelik iksiri. Şöyle sondan bir tane açsam Demirci Runi'yi. Hocam verdi mi bir kerpeten? Demirci Runi. Sonuncudan Manu çıktı. Manu kurtarır mı ya acaba? Da kurtarmaz. Neyini kurtaracak? En fazla bir sandık kurtarır. Dedim. İmkansız çıkmaz dedim ama önceki kerpeteni zaten üç sandıkta mı dört sandıkta mı ne çıkarttık? O yüzden totalde bir zararımız yok aslında kahin açtıklarımızdan ama bilmiyorum. Safir herhalde bir şey bulana kadar mat takacağım böyle idarelik. Tabi öyle bir sunucudayız ki o da yok da bakarım. Bakmadım şimdi yalan olmasın. Ama yoktur yani. Kusursuzda tam olarak aradığım efsun bu. Şaman Ninja Sura. Ama şimdi bu çıkartacağımız bir safir olacağı için yirmi beş won'da vermek istemiyorum. Bunun için üç atak alacağım. Beyler şu anda kusursuzu takana kadar ki zaten zırhımız falan daha gelecek. Daha kolye bulmadık. Kostümleri ayarlamamız lazım falan filan derken daha elması elması var bu işin. Daha onlar gelene kadar şöyle bir safir takacağım. üç ataklı. Da gerçi Lycan'la çok fazla yok ya. Beyler ben bu yirmi beş won'unu alıyorum. Deniyorsak bari adam akıllı deneyelim. Biraz önce açtığım kahin sandıkları zaten on sekiz on dokuz on yapıyordu. Öyle bir zarar ettiğimiz gibi düşünelim en kötü ihtimalle. Adam akıllı bir çar olsun. Şöyle, şunu alıyorum ya. Şu an karar değiştirdim abi. An itibariyle şu an karar değiştirdim. yirmi beş won'u aldım gitti bunu. Buna bir de artı basalım. Şöyle artı dörde vurdum ve artı dörtte geçti.
Abi idarelik safirimizi de şöyle takmış olayım. Bu arada elmas için hala bekliyorum ama piyasada maalesef bir elmas yok. Çift becerili. Yani çift beceri büyü savunmalılar vardı. Çift beceri büyü savunması V S'de işe yaramıyor, bunu söyleyeyim. Onun için çift beceri takacağım. O da piyasada yok maalesef. Onu bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şu anda safirimiz hayırlı uğurlu olsun abi. Abi hasarımızı da deneyelim. Şimdi önceki bölüm maksimum yirmi iki bin yedi yüz vurmuştuk. Şu an kaç vuracağız? Şimdi ekstra olarak bilezik geldi. Bu arada küpenin cevheri yok. İki tane cevheri yok. Piyasada bakır yok. Bu nasıl sunucu? Bakır yok piyasada. Hepsi sekiz oyuncuların elinde kalmış. Bakır çekecek arkadaşlar dikkat etsin. Full sekiz on. Şimdi safirimizi taktık ve en önemlisi güçlendirmemiz P oldu. Şimdi bakalım kaç vuracağız. Hatta şöyle yapacağım, bir dakika. Serbeste alacağım. Bunun sıralaması düşsün ya. Biz düşüklerimizde kullanalım. Ne olacak? yirmi iki levelde zaten item düşmeyecek bizden. Abi şöyle her şeyi basıyorum. Kaan'ı çağırdık. Her şey dedim mi zaten dört tane şey. Şöyle bakayım vuruyorum. Kaç vuracağız? yirmi iki bin yedi yüzdü. beş yüz kırk. <laughs> Hasar gözükmedi. Şimdi bir tur daha şöyle vurdum. otuz iki bin dokuz yüz gördük. otuz üç K'ya gider. Rahat bir şekilde gider. on K direkt kafadan hasar oynatmış gibiyiz. Ki daha yani kuşak yok Çardız. Elmas yok. Safirimiz mat. Simya set bonusu yok. Kostümler yok. Kolyemiz yok. Zırhtan gelecek altı yedi yok. Bundan gelen altı yedi yok. Daha düşük kütleyi full işletmedik. Ve bir daha vurdum. otuz üç bin dokuz yüz bu sefer. Gitgide hasarımız artacak sanırsam. otuz üç bin. Dur ya ben şöyle bir zalime düşürüp geleyim şurada. Şunu şurada space'e bırakayım. Diğer çarı da getireyim, bir full zalim yapayım ya bu çarı. Tamam, eksi yirmi bine düşürdüm. Abi şimdi şöyle vuruyorum. otuz beş K. Abi bu biraz fazla hasar değil mi ya? Lan çok fazla eksiğimiz var. İnanılmaz eksiğimiz var. otuz beş K fazla değil mi ya? otuz dört bin yedi yüz. Bilmiyorum, bana fazla geldi. Bir de ileride şu an şunu da düşünün. Bu hesabı böyle full en maksimum hasar denerken ben bir tane iyileştirme de açarım. Onun liderliğini de p'leriz. Oradan ekstra olarak iyileştirmeden S T R de alırız. Şöyle bir daha vurdum. otuz dört K ama otuz beşi gördüm. otuz beş K net bir şekilde diyebilirim. Hani bu hesap yirmi iki levelde yüz K'lara kadar gider mi ya? Son bir daha bir vursam kırk sekiz vurduk. Bir de şunu da düşünün. Şimdi şöyle bir şeyimiz var. Silahtan bir saniye karanlığın gücünü al var. İşte kalkanda iki saniye toprak gücü var. Şimdi bunlardan aslında en maksimum hasar denerken şöyle bir şey de yapacağız. Bir tur daha vurayım bu arada. Şöyle bir şey de yapacağız. Mesela iki tane çar koyacağım. Bir tanesi hemen bir space atıp sonra diğerine vuracağım ki buradan ekstra elementi alalım. Şimdi otuz karanlık elementi, otuz da toprak elementi gelecek. Tabii belki kuşağı da gelir, yine bir şeyler olur. Diğer itemlerin altı yedisine de gelir. Buradan da ekstra biraz daha da hasar gelecek. Buna çok hafife almamak lazım. Abi şöyle son kez de o zaman vuruyorum. otuz dört sekiz yüzde burayı kapatıyoruz ama otuz beş K'yı gördük zaten. Güzel hasar. Gerçekten güzel hasar. Ha bir de şunu da son söyleyeyim. Şampiyonluk eventi de var. Onu da takacağız. Yan çarları altmış bire kasacağım. Oradan da hasar gelecek. Bitmiyor. Hasar bitmiyor bizde. Beyler şimdi element çarlarını kasacağız. Element çarlarını kasmak için de tabii iki yüz yetmiş <laughs> tane karakter kasacağımız için hesabı denemek istiyorum burada. Birinci kat sonunda hızlı hızlı kasarım diye düşünüyorum. Bir de otoya atarak kasarım. Bütün çarları yürütemem. iki yüz yetmiş tane çarı üçüncü kata yürütmem. Ben kendim biliyorum. Bir burada denerim nasıl dayanıyor diye. Birinci katta iyi dayanıyorsa ve güzel de X P geliyorsa rahat bir şekilde otuz atacaksak birinci katta kasarım. Yoksa üçüncü kata götüreceğiz paşa paşa. Üçüncü kata dayandırması daha basit.
Çünkü üçüncü kata ateş işliyor. Ki şu anda canımız da öyle gitmiyor gibi ama pelerin basacağım. Pelerinle şu anda bu hesap nasıl dayanıyor abi? beş yüz seksen üç defansımız var. Ama öldük. Hayda. Niye öldük? Pet çağırmadık. Bir de biraz geç vurduk ve H P'miz de çok az. dört buçuk K H P'miz var. Pet'i çağırsak bir altı K olsa. Dur bir dakika bir dakika. Ben burayı dayandırırım abi. Biz biraz önce vurmadık. Bak şimdi oto hava açtım. Bir daha çekiyorum. Hatta yeni slotlar da oldu. Şöyle full hepsi gelsin. Ta ananı satayım, level atlayacağız. Dur dur dur. Sırlar yüzüğünü takmadık. Ben sırlar yüzüğü almıştım. Takmayı unuttum bak. Vallahi patlıyorduk. Tamam ya, dayanıyor bu hesap buraya. Bu arada element çarları ile ilgili video başına da söylemiştim. Şöyle bir sıkıntımız var. Şimdi element çarı için ben iki lonca veya üç lonca yapmayı planlıyorum. iki ile başlayıp üç ile gidecektim. Toplam yüz seksen tane hesap lazım iki lonca için. E, yüz seksen hesapta otuz altı I D yapar. Şimdi GameForge'da şöyle bir şey var. Günlük iki veya üç tane I D açabilirsiniz. Devamı gelmiyor. Ben de bunları açtırmak için bizim LoL'cu tayfada Metin iki oynamayanlara emin olduğum kişilerden hesap verip I D açtırttım. Çünkü Metin iki oynayanlarda yeni kurallarda sıkıntı çıkabilir mi? Çıkar. Belli olmaz. Sağ solu belli olmaz buranın diye. Açtırdım. Şimdi tam otuz altı I D değil, yirmi yedi yirmi sekiz I D falan anca açabildik ama şöyle bir sıkıntı oldu. Ben app'lerin hepsini çektim. Abi Happy Hour tam bitecekken böyle bir saat kalmışken falan app'leri yüklüyordum işte. Anca bitmişti I D'leri oluşturması. App'leri yüklemeye geçtiğimde hepsi mevcut değil yedi. Şu anda o mevcut değilin geçmesini bekliyoruz. Ve yükleyemedim Happy Hour'lı olarak bu app'leri. Öyle bir sıkıntımız oldu. Diğer bölüm artık bu element çarlarını kasacağız. Happy Hour'dan ekstra bonus alamayacağız. Yapacak bir şey yok. Burada ekstra olarak çiçek çocuklar da kastım bu hesap. Ben bunu buraya otoya bırakacağım. Bu kendi kendine takılsın. Çiçek çocuklar kalsın. Lider artı ile seri seri kasarız. Neyse videoyu da burada noktalayalım o zaman. Agalar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.